Seven Melo kanalına hoş geldiniz. Yine ablamın makyaj malzemeleri. Yine makyaj yapacağım. Yine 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 yine. İlk önce bir ablamın masasını toparlamak gerek. Aa, ablamın eski telefonu. <laughs> Oha. Anıl canlı. Nasıl biçim bir telefon ya, neyse. Arkadaşlar <laughs> masayı toparlayıp geliyorum. Ay. Dur. Arkadaşlar e, yaptım. E, işte böyle dudak yaptım. <laughs> Kusura bakmayın. E, diyor açmayı unutmuşum. İşte böyle dudaklar yaptım. E, arkadaşlar benim kanal kanalımdaki videoları izliyorsunuz ama e, beni izleyenlerin yüzde yetmişi kanalıma abone olmuyor. Lütfen abone olun videolarımı izleyecekseniz. E, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok iyi videolarım var. Yani abone olun yani. Ben popüler bir YouTuber olmak istiyorum. Neredeydi o? Nerede bu ruj ya? Ha, orada. E, bu ruju süreceğim. E, geçen makyaj yap, ya, yaptığımda şey e, bu ruju kullandım. Bayağı bir ruj. Ama şeker olan kokusuyla tanınmış herkes. Şeker olan ama şeker olan. Ay kötü yapmışım dudaklarımı. Öf be. Yok bu değil. Ha, bunu yaptım. Ay. Böyle bir şey oldu işte. Hoşuma gitti bayağı. Um, neydi adı? Concealer ne işte onu, onu devam edeceğim. Şunu. Şöyle. Buralarıma kendi. Kendi şeker olan kokusuyla tanınmış.
Tamam. Şu... Çok da abartılı olmadı. Umarım. <laughs> Şimdi bunu alıyorum. Şöyle işte devam edeceğim. Hmm. Böyle bir şey oldu ama devamı güzel olacak. Eminim yani yüzde yüz. Güzel olmasa da yapacak bir şey yok. Goes shipping in my dog, she rockstar, everything rock baby la la, Lisa can it when I to say hi hi. Şöyle bir şey oldu direkt arkadaşlar. Um, şunu almayacaktım. Arkadaşlar size söylemiş miydim? Ee, Elisa ile barıştım da. Ee, özür dilemeden olduğu nedense um, rehber hoca sayesinde oldu. Bunlar oynaması çok zevkli. Neyse. Ya devam. Rockstar. Arkadaşlar ya babam her yeni videoma bakıyor. Go go. Arkadaşlar bu arada ben gizlice yapmıyorum bu sefer. Bu sefer ablamdan izin alıp yap yapıyorum. Yaptım yani. Yapıyorum değil de yaptım.
Umarım yakında popüler bir YouTuber olurum. Bence güzel oldu şu anlık. Bana göre güzel şu anlık. Şöyle. Bu arada arkadaşlar e, e neydi? Ne diyeceğimi unuttum. Neyse boş ver, bir şey olmaz. Böyle arada sırada sık yapacağım artık video. Çünkü yapacak bir şey yok evde. Arkadaşlar üç gün sonra sınav var. Ya şu sınavlardan bıktım ya, bıktım. Okuldan direkt bıktım. Pudrayı alıyorum. Böyle alıyorum. Şu anlık iyi gidiyor yani. Çok da fena değil. Ay kapattım, içine koymayı unuttum. Ha. Kaşlarımı boyuyorum. İlk defa. Çok da kötü olmadı bence, iyi. Yok, kötü değil. Çok iyi. Allah, çok mu kötü oldu? Yok.
You rock baby la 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 second. Need to say hi hi. Hmm. Ay çok güzel oldum, çok güzel oldu. Hiç kimse benim tarzıma karışamaz. Asla. Azıcık maymuna dönmüş olabilirim ama güzel yani. Kaşlarımı çirkin de çizebilirdim. Şu ana göre iyi bence. De çok iyi. Ay azıcık ne oldu bana? I hope you to me, but me and I, you belong, but you what you know. It's a man go, she's serious, go, she's up in my dog, she rockstar. Bence çok iyi oldu. Ben çok beğendim. <laughs> Dünyanın en güzel makyajı. Ama en güzel değil de işte. Ay. İdare edelik makyaj yani. Çok da fena olmayı olmadı, abartmayın. Benim en sevdiğim de maskara. Maskarayı alıyorum böyle. Bence şuna göre iyi. Benim hoşuma gitti yani.
Bana göre vallahi mük oldu. Ama eski makyajlarım daha iyiydi. Bunu söyleyebilirim. Yıngır. Unki. Yıngır. Ya biraz daha mı yaklasam? Nasıl olmuş? Arkadaşlar. Şimdi bunu işte çizgi çizeceğim. Bence vallahi mük oldu. Hoşuma çok gitti. What what I don't have no one. İ A sen bazı I A sen bazı. Benim daha çok şey. Arkadaşlar saat kaç? Uzak şehir baş başladı mı? Dünyanın en güzel kadınıyım ben. Dünyanın en güzel makyajlı kadını benim. Ee, böyle bakınca güzel gibi yani. Yani. <laughs> Yani. Ay şuraya işte girsene. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne? Çık şöyle. Dan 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 dan. Bak bam. De ablamın metal gözlüklerini takacağım. Şunu çıkartayım. Kapam kapam. Şu kadınları gibi oldum ya. Çok iyi. Kapam kapam.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum. Bay bay.